Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün piknike geldim ben. Piknikte sizinle beraber gezeceğiz. Arkadaşlar burada dağ gibi bir şey var. Bu taşların altında dere var. Dur ben size göstereyim arkadaşlar. Yani burası çok güzelmiş. Neresi derseniz burası Sarıköylere yakın arkadaşlar. Böyle. Böyle arkadaşlar. Ben devam ediyorum arkadaşlar da. Şöyle. Buralarda arkadaşlar ağaçlar falan var arkadaşlar. Yani çok güzel bir yer. Burada da piknik yapıyorlar bazıları. Burada da yapıyorlar arkadaşlar. Ben çok beğendim. Burada arı var. Burada arkadaşlar. Yani ne diyeyim, çok güzel burası. Ay, ıslak yere girdim ya. Böyle arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın ve görüşürüz.